Lütfen Adalet Mahallesi Cumhuriyet Sitesi. 3 tane bebeğim var. Göçük altındayız. Hepimiz bir aradayız.
Tamam, hemen ekip yönlendireceğiz hanımefendi. Kaç sokak orası?
1593 Taksim 4.
1594, 1593 Taksim 4.
Taksim 4 Cumhuriyet Sitesi.
Sitesi.
Ne olursunuz acele edin. 4 tane çocuğum var burada.
Tamam, 1593 Taksim 4 sokak Cumhuriyet Sitesi'nin numarası var mı, kapı numarası?
Daire 4.
Hayır.
C blok. C blok daire 4.
1593 Taksim 5'e yakın mı burası?
Bilmiyorum.
Tamam, tamam hanımefendi, ekipleri yönlendiriyoruz.
Parkın o tarafta. Park var dibimizde.
Tamam, tamam hanımefendi.
İtfaiye buyurun.
1593 Taksim 4. Daire 4. 1500 Taksim 3 95. 1500 Taksim 3.
Evet.
1500 Taksim 3 Taksim 5. Cumhuriyet Sitesi.
Tamam.
Daire 4.
Göçük altında mı kaldınız?
Parkın olduğu taraf. Birinci kat. 4 tane küçük bebeğim var.
1593 Taksim 4.
Evet.
Sana geldim.
1500 bir dakika, 1500 Taksim 3.
Cumhuriyet Sitesi değil mi? Cumhuriyet Sitesi.
Cumhuriyet Sitesi birinci kat.
Tamam.
C blok.
4 bebeğim var.
Birinci kat.
4 tane çocuk bebeği varmış. Tamam.
4 tane bebeğim var. Ne olursunuz.
Tamam.
Küçük bebekler.
Tamam hanımefendi. Sizin ihbarını...
Bebekler küçük.
Tamam.
Salon tarafındayız.
Tamam hanımefendi, sakin olun. Sizin ihbarınızı aldık. Sakin olun. Cumhuriyet Sitesi ihbarınızı aldık. Ekipler geliyor şu an.
Tamam, salon tarafındayız.
İhbarınızı aldık.
Büyük balkon tarafında.
Tamam. Cumhuriyet Park tarafı değil mi? Park tarafındasınız.
Parkın olduğu tarafın salon, büyük salon tarafındayız. Bu geniş, geniş açık olan taraftayız.
Tamam. Tamam. Tamam hanımefendi.
Ne olursunuz küçük bebeğim var. 1 yaşında bebeğim var. 3 yaşında, 4 yaşında ve 6 yaşında.
Tamam bak. Tamam hanımefendi bak sakin olun. Şu an aracım şunun barış sitesinin oradan geliyor. Size çok yakın. Sakin olun.
Tamam.
Tamam.
Tamam, tamam lütfen.
Çok sakin olun bakın yani bebeklerin size ihtiyacı var. Sakin olun. Şu an şöyle söyleyeyim.
Tamam.
Siz şu an yani şu an İzmir çevresinde çok büyük yıkımlar oldu. Bayrak tarafında sakin olun. Ambulans da geliyor. Bebeklerin tamam.
Tamam lütfen.
Bebeklerin şeyin nasıl şu an sağlık durumu? İyiler değil mi? Siz tamam şu an güvenli bir yer varsa hani eğer şeyse öyle
Şu an konuşuyoruz. İyiyiz ama bilmiyorum. Hiçbir şekilde hareket edemiyoruz.
tamam hiç olduğunuz yere kalın. Ekibim çok yakın. Varmak üzere sizi kurtaracaklar, tamam mı? Sakin olun.
Tamam. Tamam.
Geçmiş olsun. Yine eğer acil bir durum olursa tekrar şey yaparsanız arayın.
Kimseyi arayamıyorum. Telefon çekmiyor.
Tamam, bizi arayın. Eğer bir irtibat kurmam gereken birisi varsa, bir yakınınız, bir akrabanız.
Evet.
Öyle birisi...
Baştaş'ın karşısında.
Tamam öyle bir...
Baştaş'ın karşısında unlu mamulleri var.
Tamam ekipler geliyor, ekipler geliyor. Tamam.
Baştaş'ın karşısında unlu mamulleri var. Orada eşim var lütfen.
Tamam hanımefendi, tamam geçmiş. Haber vermemesinin biri var mı yani bir yakınınız falan?
Evet, eşim.
Tamam.
Baştaş'ın karşısında unlu mamulleri var.
Unlu mamuller, baştaşın karşı.
Evet.
Anladım. Eğer bir şey söyleyeyim, cep numarasını verme şansı var. Cepten ben arayıp buradan durumunuzu bildireyim en azından.
Bir saniye. Erkan.
Tamam. Ben şimdi durumunuzu bildireceğim.
Yalnız
Tamam.
bir kişiye de haber verir misiniz? Çünkü kızı bende.
Tamam. Tamam. Hemen bildireceğim. Hemen bildireceğim. Geçmiş olsun. Hemen bildiriyorum.
Bir dakika. Şenay Hanım.
Tamam. Tamam ben şimdi bildiriyorum.
Kızı bende.
Tamam ben bildiriyorum hemen.
Tamam, teşekkürler.
Tamam geçmiş olsun.
Alo.
Çağrı merkezi itfaiye buyurun.
İyi günler. Şeyde evde kaldım.
Buyurun.
Kapımın önüne portmanto devrildi. Kapım açılmıyor. Evin içinde mahsur kaldım. Çocuğum da var. Dışarı çıkamıyorum. Kapım kilitli şu anda.
Hanımefendi şu an bayağı bu şekilde vaka var. Binanızda çökme var mı?
Ah, beni kurtarın ama lütfen.
Binada çökme var mı?
Bilmiyorum, her yer yıkıldı. Binanın içi çok kötü diyorlar. Beni kurtarın lütfen. Lütfen.
Hanımefendi Zeki Müren adres neresi?
Ah, 288 Taksim 7 Sokak. No 3.
No 3 değil mi?
Evet doğru. Zeki Müren Parkı'nın tam karşısındayım şu anda.
Tamam hanımefendi.
Kapım kilitlendi, çıkamıyorum. Ne olur gelin kurtarın beni. Ne olursunuz.
Tamam. Kaçıncı kattasınız siz? Daire kaç?
3. kattayım. 3, 3, 9. kat. Ama 9 numara 3. kattayım.
Kapı numarası 3, daire kaç demiştiniz?
Kapı numarası daire 9.
Daire 9. Kaçıncı kattasınız?
3. kattayım. 3. kat.
3. kat.